Şimdi arkadaşlar bakın bu muhteşem yapı. Görüyor musunuz sevgili dostlar? Her yeri işçilik arkadaşlar. Şimdi bazı zevzekler var. Lütfen arkadaşlar bu <laughs> salakça yorumları kendinize saklayın. Bu işleri bilmiyorsanız, anlamıyorsanız yorum yapmak zorunda değilsiniz. Görüyor musunuz sevgili dostlar? Yapının simetriğine bakın arkadaşlar. Bu bir sanat eseri sevgili dostlarım. Muhteşem bir yapı. Burada muhtemelen bunun alt tarafında girişi var. Yalnız kemerine bakın sevgili dostlar. Başlığına bakın. Kafasındaki işlemeleri ağaçlardan tam gösteremiyorum ama horosandaki dökülmeleri de görebilirsiniz. Kenarlardaki horosan kaynaklarını zaten görüyorsunuz. Yani buna <laughs> kesinlikle öyle boş boş kimse yorum yapmasın. Arkadaşlar bu bir anıt mezar sevgili dostlarım. Burası tapınaklar bölgesi. Bunların tapınakları da var ama bu mezarı sevgili dostlar. Arkadaşlar buradaki hazineyi benim anlatmama size gerek yok sanırım. Yani burada şimdi geçen bir arkadaş bahsetmişti işte kendi bana danışanlardan birisi. Kötüm türü bir kaya yolladı ve oradan bulduğu şeyleri söyledi. Tabi burada ifşa etmek gibi bir şeyimiz yok. Muhtemelen müzeye teslim edecek. Fakat orada o tür şeyler çıkıyorsa buranın hazinesini hayal bile edemiyorum arkadaşlar. Yani bakın burada bir sanat eseri var. Bu sanat eseri parası çok olan bir statüsü yüksek vatandaş için zamanında yapılmış. Bakın buradan da çok güzel görebilirsiniz. Şimdi zamanın böhründe arkadaşlar ölü gömme gelenekleri vardı. Yani sizin paranıza göre insanlar hazinelerle gömülüyordu ya da paralarla gömülüyordu. Şimdi bunu şöyle açıklayabiliriz. Düşünün ki bugün bile bizim mezarlıklarımıza gittiğiniz zaman bizde ölü gömme geleneklerimizde kefenle gömülüyor. Yani çıplak gömülüyor. Fakat üst kısmına baktığınız zaman mezarların ne yapıyoruz? Bugün bile bazısı granit yaptırıyor. Bazısı işte taştan örüyor sadece. Bazısı mermer güzel işlemeli bir şeyler yaptırıyor. Yani o günlere uyarladığınız zaman algılamanız gereken bu arkadaşlar. Yani burada da aynı hadise var. Yani biz nasıl ki bugünkü şartlarda bile zenginliğimize göre mezar yapıyorsak o günkü şartlarda aynı arkadaşlarım. O günde insanlar ölü gömme geleneklerinde servetle, parayla gömüyorlarmış.
Dolayısıyla bakın burada da sunağımız da mevcut. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tabi kış dönemi nedeniyle arkadaşlar bakın sunağın, bakın orada bu işin mezar kısmı diyoruz. Mezar onun altındadır muhtemelen. Bakın buradaki sunak da oradaki insan için buradan adak adama olayı. Yani karşıya bakarak o insanı yad etme olayı var. Tabi bakın genelde mezarlarda şöyle de bir algı var. Tabii algı demeyeyim yani böyle de bir olay var. Şimdi karşıda mezar, tünelli mezarlarda genelde bu tür bir karşıda dikili kaya, dikili kayadan öbür tarafa tünelli geçiş. Yani sunağın olduğu kaya karşı mezarın girişinin üstünde diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bu dikili bir kaya. Bakın bu da üst üste oturtularak yapılmış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu da o kayamızın karşısında. Şimdi şöyle görelim. Bakın. Şöyle geleyim. Hemen önümüzde bir kaya var. Büyütemiyorum. Şuradan göstereyim. Bakın burada işareti görebiliyor musunuz arkadaşlar? Burada mezar işareti vermiş. Bir yön olarak da burayı vermiş arkadaşlar. Yani buradaki kayamız arkadaşlar şöyle de göstereyim. Tabi bu mezarların etrafında bu tür dikili taşlarla da arkadaşlar yönler verilebiliyor. Yani çevresini saran 3-5 tane taş da bu şekilde görebilirsiniz. Zaten görüyorsunuz mükemmel işaretler. Şimdi bazı bölgelerde işaretlemeler küçük yapılıyor sevgili dostlarım. Dolayısıyla belki daha anlaşılır olabilir. Ama bakın burada bu işaretlemeler büyük arkadaşlar. Devasa kayalara işlenen işaretler bunlar. Dolayısıyla orada yanılmayın sevgili dostlarım. Bazıları çünkü o büyüklüğü hayal edemediği için bakın kocaman bir kaya. Görüyor musunuz? Fakat bu yapma arkadaşlar. Evet, Baboş da beni merak etti geldi. Video çekiyoruz oğlum. Arkadaşlara bu işlerin nasıl yapıldığı ile ilgili ipuçları veriyoruz. Hazine nasıl bulunur? Nerelerde olur sevgili dostlar? Görüyor musunuz kayanın büyüklüğünü? Görüyor musunuz arkadaşlar Horasan kaynaklarını? Bakın bu tarafı da böyle arkadaşlar.
Şöyle de göstereyim. Bakın arkadaşlar. Muhteşem bir yer sevgili dostlar. Yani Horasan'la adamlar bunu katman katman işlemiş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tamamı Horasan sevgili dostlarım. Bir günde yapılacak iş olmadığı için bu katmanlar bundan dolayı yapılıyor arkadaşlar. Nasıl bugün inşaatlarda proje yapıyoruz? Aynı şekilde katman katman gün be gün işlemişler. Bakın şu kısmın önü muhteşem. Yani şu şekilde üst üste örülmüş ve şurada aslında bir betimleme var. Yani dikkat edin, ortada bir çizgi, katmanlar daire şeklinde bunun üstünü sararak geliyor. Muhtemelen bir giriş de buradadır arkadaşlar. Çünkü bu tür yerlerde sevgili dostlarım iki giriş, yani tek mezarda iki giriş çok normal bir olay. Bunu da buradan algılayabiliriz. Şimdi geçelim. <clears throat> Bunun yakınında bakın şimdi buranın anıt mezar bölgesi olduğunu görmeniz için şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar güzel oyulmuş. Tabii çamur yapışmış oraya. Şimdi bunu koltuk gibi algılayan da olabilir. Evet, koltuk da olabilir. Bunun zaten karşısında arkadaşlar oturduğunuz zaman az önceki yerimiz. Bunun dışında karşıda da figürlerimiz var. O figürlerde de daha önce o bölgenin ön tarafını keşfetmiştik. Burayı bugün çok yakın olmasına rağmen ilk defa keşfettik sevgili dostlar. Çünkü burası ıssız bir orman ve arkadaşlar burada şu an ayıların ve kurtların olduğunu düşünerek hareket etmek gerekiyor. Uyanma zamanı ayıların, hatta belki yavrulama bile zamanı gelmiş olabilir. Ya daha doğrusu yavrulamıştır da dışarıya çıkma zamanı bile gelmiş olabilir. Bakın, yosunlaşmamış bölgeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Muhteşem. Onun üstündeki sunağı göstermiştim size. Arkadaşlar, bu videomuzu şimdilik burada keseceğim. Videomuzu bugün muhtemelen ya da bu hafta içerisinde yüklemeye başlayacağız. Çünkü bugün bayağı bir keşif yapacağız. Onlar da tek tek yüklemesini yapacağız. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bizi takipte kalın. Hazine nasıl bulunur? Nerelerde bulunur? Kraliçe, kral hazinesi, kral mezarı nedir?
Tuzaklı, tılsımlı hazineleri sizinle beraber hem keşfedeceğiz hem de bilgimiz doğrultusunda sizlere bilgi vereceğiz arkadaşlar. Sevgiler, saygılar sevgili dostlarım. Allah'a emanet olun.